Mobile Legends'ın hareket etmem için soldaki joystick'e yön ver. Düşman geliyor. Onları ez ve geç. Temel saldırı yapmak için sağdaki butona dokun. Zararlı bombayı açmak, düşmana hasar vermek. Büyük bir minyon dalgası yaklaşıyor. Hepsini katlet. Seviye atlayabiliriz. Hiçlik mermi. Düşman Belmont görüldü. Öldür onu.
First blood.
Seviye üçe yükseldiğim... Bu çok etkileyiciydi. Doğrudan ekipman almak için buraya dokun. Her zamankinden daha güçlü hissediyorum. Devam etmeye var mısın? Dikkat et. Kule bana ciddi hasarlar verebilir. Onu yıkmak için önce minyonlarımızın saldırmasını bekleyelim.
You destroyed a turret.
Harika. Düşman Alice burada. İndir onu.
Time to shine. You have slain an enemy.
Doğrudan ekipman almak için düşman üssü tam karşımızda. Kristali yok et ve zaferin tadını çıkaralım.
Victory!
Welcome.
Pratik öğreticiye hoş geldin. Savaş alanı üç koridora bölünmüştür. Kahramanının rolüne göre uygun koridoru seç ve unutma. Düşman üssünü yıkarsan maçı kazanırız. Zararlı bombayı açmak için, doğrudan ekipman almak için gitmek istediğin koridoru seç.
All troops deployed.
Düşman kahramanları ve minyonları keserek veya düşman kulelerini yıkarak altın kazanırsın. Görev: Düşmanın dış kulesini yık.
First blood. An enemy has been slain. You destroyed a turret.
Şimdi de düşmanın iç kulesini yık.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Güzel gidiyorsun. Devam et. Düşman üst kulesini yıkmalıyız.
Enemy has been slain.
Koridordaki tüm kuleleri yıktık. Zaferin kokusunu alıyor musun? Düşman üssünü yok et ve kazan.
Time to shine. Spree. Your team destroyed a turret. Victory!
The Dragonborn is back!
The Dragonborn is back!
You should be ashamed for not trusting yourself.